Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FUTWatch'ta paket açacağız. Hadi başlayalım. Daily Reward Pack'lerden başlıyoruz. Uzun süredir video gelmiyordu. Okuldan dolayı video atmıyordum. Başlayalım şimdi. Keşke size ilk başta kadromu gösterseydim. Daha doğrusu takımımı. Ama hemen başlayalım. Bu arada direkt inform çıktı. Kulemin. Bu arada ben de şuradan My Club'ımı göstereyim. Biraz kasabilir videoda aldığımız için. Evet, kadrom dediğim takımı. Şöyle şu var ya, şu oyuncu. 2 milyon değerinde Evans. Zaten şu kadar gördüğünüz size yeter zaten. Paket açıyordum. Hayvan gibi paket açıyorum. Her gün paket açıyorum. Bir kere de video çekeyim dedim. Biraz da ses sıkıntısı olmuştu. Birkaç tane de video atmıştım. Ama ses sıkıntıları varmış. Bu arada Howler çıktı. Fowler çıktı. Howler diyorum. 85 o iyiymiş. Parası da güzel. Open Daily Pack diyoruz. Montero çıkıyor. Şu pack value yazan yerde pack value yazan yer ya bu ne kadar fazla kasıyor ya. Pack value yazan yer şu yan tarafta. Şurada. Bakın. Orası işte orası çok fazla olursa iyi oyuncular çıkıyor. Ben hep o tarafa bakıyorum. 30 bin yok. Bu ne? Çok kasıyor. Bir dakika, şu kendine bir gelsin. Bir dakika gençler, şunu bir yana çekeyim. Şu bilgisayar bir kendiliğini yenilesin mi? Bir yenile kendine. Heh. Şimdi inşallah kasmaz. Open Daily Pack. Of ya, bu böyle değildi. Ne oldu? Oh! Oh! Oha! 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 90! 90! Oh! Oh! Takımın ilk 90'lı. 90 kaka. Kaka. Oh! Oha! Oha! Oh! Kaka! Kakaleyte. Hadi, çok kasıyor. Ben bastım. Çok kasıyor, bir dakika. Futbol pek, hadi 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 hadi. Abi Kakaleyte. Kakaleyte. Lucian Remy çıktı. Abi Kakaleyte nedir ya? Kakaleyte. Oh! Oh! Yes! Harry Kane ve Thomas Savage in form. Yes! De sen Kane çok kötüsün be.
Tomasevic. Tomasevic de gelsin. Inform. Hep özel kartlar alıyorum. Neyse. Biliyorsunuz ben özel kart tutkunuyum. Hadi. Ya hadi be. Çok kasıyor ya. Bir kere kasmadan video atabilsem şaşarım zaten. O 20 coins çıkıyor. Yani bu coinslerin ne işe yaradığını hemen size şuradan göstereyim. Coinsler de buradan mesela Birthday Players'a girelim. Benim de 2830 coins'im varmış. İyi coins'im var. Mesela bu oyuncuları almamıza yarıyor. Mesela ben Mesut'u almak istiyorum diyelim. Bir dakika, Mesut nereye gitti lan? İstesem ben Rode'yi alırım da Rode'yi alsam mı onu? Ben şey için biriktiriyorum. Nerede o? Stok değil ya. Ya çok gençler çok kasıyor. Ya kasma. Ben şu 90'lık özel için biriktiriyorum. 6000 coins biriktiriyorum ve benim daha onu hani o yüzden Daily Rebirth Pack açıyorum. Bakın 2830 coins'im var. Şimdi bir dakikaya devam edelim Daily Rebirth Pack açmamıza. Sonra Legend Shop Pack de açarım. Hemen iki videoyu stoklayacağım. Hemen göndereceğim. İkisini aynı anda göndereceğim hatta. Lazini kimmiş? Bakın böyle yüksele yüksele gidiyor. Birden 1 milyona çıkarsa var ya. Çok sevinirim. 40'a çıktı. Bir şey çıkmamıştır. Anthony Martial, Alexander gibi oyuncu ola. Beller abi. Acaba Alexander var mı FUTWatch'ta? Merak ettim. Oh! Rofier. Tipe bakın. <laughs> Rofier. Tır tipini kes Rofier'in. Burada bak 1 milyon yazarsa şu pack value'de 1 milyon yazarsa coştuk demektir. 2 milyon yazdığında ben nasıl bağırmıştım. <laughs> Şu kasmasa daha fazla paket açacağım da. 90 artı oyuncu çıkarttım ya. 90 artı oyuncu 51 pack value ve çok pis kasıyor. Kostic. Abi çok kasıyor. Aslında yavaştan videomuzun sonuna gelelim isterseniz gençler. 5 az bir videodu. 5 dakikalık video oldu. Hatta 6 dakikalık diyelim. Her neyse. Bu videonun birazdan ikincisini çekerim. Yarın da onu atarım. Yani saatin yani yatmadan önce onu atarım. Her neyse bir videonun da sonuna gelelim. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan önceki videolarda izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. 90 artı oyuncu çıkarttık. Teşekkürler.